Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kitap kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Elimde şöyle bir bez var arkadaşlar. Bir tarafı tırtıklı, bir tarafı düz. Bu bezin testini yapacağım. Çocuk koltuğunu çıkarttım. Ee, Evren kardeşime sağ olsun dükkanda temizlik köpüğü vardı, onu verdi. Ee, köpük e, normal siz de sabun su da kullanabilirsiniz. Fakat dediğim gibi e, bu halı, koltuk ve zorlu kirler için bu bezi öneriyorlar. Titokar'dan aldım bunu. Şöyle göstereyim sizlere. Bu Kartal'da yeri var Titokar'ın. Şöyle kartonda düştü, onu alırız. Şöyle bez, baksanıza. Bu taraf tırtıklı, renk renk bunlar. Deseni güzel. Şuralar kirleri çıkartmak için, arka tarafta temiz, temizlemek için. Şöyle göstereyim arka tarafında.
Hmm, lifli gibi arkası değil mi?
Silmi. Aynı, aynı toparlamak için güzel bez yapmışlar. Ee, gelin hep beraber bu koltuğun testini yapalım. Şöyle bir köpüğümüzü sıkalım. Bunun içerisinde köpük varsa biraz fazla saldık galiba. Evet. Şu ortaya doğru şöyle sıkayım biraz. Biraz fazla mı sıktım acaba?
Yo, yeterli.
Yeterli değil mi? Şimdi bezin bu, bu tarafıyla,
Tırtıklı tarafıyla
aynen tırtıklı tarafıyla yedire yedire. Bu çocuk koltuğu da bayağı da silinmiyordu.
yarısını siliyorsun herhalde.
Aynen öyle. Yarısını bir silelim. Evet, kirleri topluyor baksana buraya. Rengi, rengi şey olmaya başladı.
Evet, evet. Biraz daha sık istersen.
Biraz daha sıkayım.
Biraz daha kuru olmasın.
Hatta şuralarda şey, şuralarda daha belli olur.
Evet, sık abi. Bayağı bir sıkabilirsin, o köpük çünkü.
Allah. Köpük bu. Ya bildiğiniz size sabun suyla yapabilirsiniz bu işlemi. Beyaz sabun çok güzel çıkartır bu arada, bunu söyleyeyim sizlere. Abi. Şeyi çok fazla zorlamaya gerek kalmıyor. Tırtıklı olduğu için hemen iç, kendi içine topluyor. Kahverengi kahverengi görüyor musunuz içine? Şöyle açayım bezi. Nasıl sildiğim noktaları görüyorsunuz şurayı. Biraz daha şurayı şöyle ovala ovala temizleyeceğim. Yani şu an ıslak fakat şurasında bir kurulama yapalım. Abi orta kısmı zaten şöyle gösterebilirsem görünüyor, gözüküyor mu oradan bilmiyorum kameradan.
Evet.
E, lekeleri söküyor.
Kiri direkt aldı sanki.
Şeylerde de, evdeki koltuklarda da çok işe yarıyor. Arabanın koltuğunda da çok işe yarıyor. Hatta şurayı çok merak ettim. Bakıyorum, bakıyorum burası sararma olmuş. Ya bunu alabilecek miyiz? Biraz sıkayım şuraya. İnşallah çıkarır. Onu şimdi fark ettim. Elimizi alttan destekleyelim. Biraz daha zorlamamız gerekiyor. Yani biraz biraz açtı ama çok değil. O aradaki kendi ipliğin sararmasıymış demek ki değilmiş. Valla koltuğun bu tarafıyla bu tarafı arasında bir fark var. Bariz gözüküyor. Biz burasıyla bir kurulama yapalım, durulama yapayım arka tarafıyla da. Aynen bu şekilde.
Yani burada kazıdığımız kirleri tabiri caizse bezin öbür tarafına toplamaya çalışıyoruz. Gene buralarda az az azaldı. Çok fazla da kirli değilmiş buralar. Şu baş kısımları özellikle şu kısımlar bakın görüyor musunuz? Bayağı kir yapar. Şurada bir yapalım. Vallahi orası da bu arada kurur birazcık. Yani evde annenize veya yenge hanıma bez kaptırma şansınız var, haberiniz olsun. Ben iki tane kaptırdım bezden. Evde kullanıyorlar. Ee, koltukları temizlemek için. Rengi açıldı baksana abi. Bu tarafıyla temizleme yapalım biraz. Şeyi açtı. Rengi açtı. Yok canım, fark ediyor bayağı. Eskisiyle arasında bayağı fark ediyor. Koltuğu komple silmemiz lazım. Bezimiz de bu şekilde. Bakalım nasıl bir kir çıkacak onu merak ediyorum. Biraz daha şey yapayım. Karşılaştırmayı görmek için yapıyorum. Kafa kısmından. Bu arada sen de köpüğü bitirdik ha Evren.
Olsun, sıkıntı yok.
Koltuklardan çıkartmış olduk. Oo. Valla şeyi güzel, kazıması güzel. Koltuklara baya baya işe yarar. Onu size söyleyeyim. Nemli gibi üzerine zaten kalıyor. Şu an şu an nemli. Sildiğimiz yerler. Şu kafa kısmını bir daha bir geçelim şurayı da. Dediğim gibi beyaz sabun tarzı şeye isterseniz çok daha iyi olur. Beyaz sabunla da güzel olur. Ben çocuk koltuğunu yapmamın sebebi şu an koltuklarımda kılıf var. Ee, daha önce onunla ilgili video çekmiştim. Koltuklarım temiz. O sebepten dolayı orayı şey yapmak istemedim sizlere. Ama şu bizim e, geleneksel şeyi hemen hızlı bir şekilde gösterelim. E, çok da fazla uzatmadan videoyu kapatalım. Bizim görüyorsunuz burada bir geleneksel pisliğimiz var. Su izleri bilmem neler. Burası artık eskimiş bayağı bir. Burada nasıl bir etki yaparız? Bildiğin kazıyor abi. Döşemeyi. Baksana abi. Kir görüyorsun.
Evet, çok kir.
Çok güzel çıkar, çok güzel bez üzerine alıyor kiri. Onu göstermeye çalıştım sizlere. Bez hakikaten
Bu te- tekrar yıkanabiliyor mu bu bez?
aynen o şekilde yıkanıyor. Tekrar kurutup devam. Ve bu kadar kolay kolay da bozulmuyor tırnakları.
Hmm.
Ben bu bezle ilk karşılaşmam yaklaşık iki sene önce olmuştu. Şöyle bezi şöyle göstereyim. Pislik gözüküyor ha.
Bayağı bir kiri aldı.
Evet. Baya baya toparlıyor.
Bayağı aldı. Evet.
Evde koltuklarda, halılarda da çok işe yarıyor.
Peki bir koltuklara zararı dokunuyor mu bu tırtırlı tarafı?
Şimdi yok, e, zaten e, çok fazla şey olmadığı için sadece içeriye, hani yüzeysel olaraktan biraz içeriye giriyor bu tırtılar.
Yani çok sert değil o zaman tırtıkları.
Çok sert değil.
Ha, iyi yumuşakmış.
Yani yumuşak.
Lifli sünger gibi.
Lifli süngere benziyor birazcık daha ama e, koltuklar için gerçekten iş görür bir vaziyette. Özellikle kolçaklarda falan. Bizim kolçak şu an kaplama.
Evet, bayağı bir kiri aldı.
Ben burayı çok anladım.
Yani hızlı temizlik gibi bir şey, anında çıkarıyor.
Yani koltuklar çok aşırı kirli değilse, içerisinde gömmediyse kirleri, yüzeysel kirleri normal bezden en az iki kat daha iyi aldığı kesindir.
Uğraşmadan, fırçalamadan.
Abi şu şekilde gösterelim böyle tekrar. Kolçağı komple bir geçiririz zaten. Bakalım ne olur. Arabanın kapısını.
Baksana abi.
Baksana kirlere bakayım ya. Uf. Bezin rengine bak, bezin rengine. Oo, uh. Güzel söküyor abi. Bez hakikaten hakkını veriyor. Şimdi bunu biz yıkarken ne akacak ondan kirler? İş görür mü Evren Ustam? Sen de detaylı temizlik uzmanısın.
Çok güzel, çok güzel. Detaylı temizlik yapılır bununla. Hızlı temizlik yapılır, evet.
Yapılır mı?
Arka tarafı çok güzel e, neme alıyor.
Nem alıyor değil mi?
Evet. Yani ayrıyetten bir havlu kullanmanıza gerek yok.
Ya bunu işte TikTok'lardan aldık arkadaşlar. Ben orada bulabildim en son. Bilginiz olsun. Baksanıza baya baya fark etti ya.
Evet, tertemiz oldu.
on numara oldu.
Bezin haline bak.
Bir de bezin halini gösterelim. Bez de bu şekilde.
Tırtıklı tarafı ve en son kurulama tarafı.
Tırtıklı tarafı. Burası da arka tarafı. Evet, bunu yıkadık mı tertemiz tekrar yerine koyacağız.
Evet, bariz gözüküyor.
Evet, bariz gözüküyor. Ha, burasında renk üstü açılmış. Üstü daha çok silik zaten. Bu ıslak.
Evet, gözüküyor.
Evet, far, farkı da fark ediyor.
Temiz bak. Şuralar yapılmamış, burası yapılmış.
Evet evet.
Çok güzel.
Farkı da görüyorsunuz. Arkadaşlar inşallah videomuz faydalı olmuştur. Otomobil Kutu kanalını beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.